Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün e, çokça sorulan ütü konusunda sizlere birkaç küçük e, tavsiye vermek istiyorum. Genelde halkalı modelleri nasıl ütülediğimi çok soruyorsunuz yorumlarda. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Umarım faydalı olurum hanımlar. Bunlar daha önceden yaptığımız modellerimiz. Gördüğünüz gibi halkalı modellerimiz. Ben de çok seviyorum halkalı modelleri. Sizler de çok seviyorsunuz. Ütüsüne gelince hani nasıl ütü yapmalıyım, bozulur mu içindeki halkalar gibi sorularla karşılaşıyorum. O yüzden bugün sizlere ütüsünü göstermek istedim. Ayrıca buradaki bütün modellerimin videosu kanalımda var hanımlar. Kanalın logosunun üzerine tıklarsanız açılan sayfada videolar kısmı var. Videolar kısmına da tıkladığınız zaman aşağıya doğru indiğiniz zaman bütün modelleri bulabilirsiniz. Şimdi sizlere ütü konusunda şöyle söyleyeyim. Bütün modeller için geçerli bu. Mesela burada ilk önce çiçeğimin düzeltilecek bir kısmı varsa orayı düzeltiyorum. Burada da yine aynı şekilde şu modelde göstereyim ben size. E, düzeltilecek bir kısmı varsa düzeltiyorum. Daha sonra arka kısmı bazen mesela çok hafif de olsa çekmişse onu ütüyle düzeltebilmek için böyle asılarak ütülüyorum. O zaman düzeliyor. Ya da çok gevşekse, yani seyrekse bu tarafa doğru ütüleyerek düzeltebiliyorum. Yani ütüyle de aslında düzeltebiliyorsunuz pek çok e, kötü duran tarafı. Şimdi düz kısmından öncelikle güzelce, genelde kayalarımı şöyle tutarak ütülüyorum. Güzelce çiçeğimizi düzelttik. E, fazlalık ya da kat yerleri varsa bu şekilde ayarladık. Daha sonra alıyorum önce çiçeğimi. Ve bu arada ütümün ısısı iki de hanımlar. Yani e, üç tane ısı var benim ütümde. iki de yani ortada kullanıyorum. Buharı da açık. Bu şekilde ütülüyorum. Daha sonra da kayalarına düzeltip, halkalı modeller zaten genelde çok kolay ütüleniyor. Daha sonra da çevirip ters kısmından da basıyorum. Bu da modelin çok daha güzel durmasını sağlıyor hanımlar, unutmayın. Her iki tarafından da ütülerseniz çok daha e, belirgin oluyor modeliniz. Ve biliyorsunuz polyester ipler, yani bu tarz ipler ütü yapılınca bu şekilde kalıyor.
E, böylelikle de her iki tarafından da sabitlenmiş oluyor ayrıca modeliniz. Evet, e, söylemek istediklerim bu kadardı hanımlar. Yine sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup destek verirseniz memnun olurum hanımlar. Ee, dediğim gibi ben halkalı modeller için başka hiçbir şey yapmadan e, bu şekilde ütü yapıyorum. Özellikle soruluyor yanar mı, bir şey olur mu diye, kesinlikle gördüğünüz gibi zaten e, plastiğin erime noktası bizim ütümüzdeki e, sıcaklıkla eriyecek bir e, plastik değil. E, ben bir sıkıntıyla karşılaşmadım şimdiye kadar. Umarım sizler de karşılaşmazsınız. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda yeniden görüşelim. Hoşça kalın.